Stranger Things, Netflix ile anlaşmadan önce on beş yirmi kanal tarafından yetişkinler için olan bir dizide dört çocuğun başrolü oynaması sebebiyle reddedilmiştir. Stranger Things çekilirken on iki yaşında olan Millie Bobby Brown saçlarını kazıtmak istemeyince Duffer kardeşler ona Charlize Theron'un Mad Max filminde saçları kazılıyken ne kadar muhteşem gözüktüğünü göstermişler ve bu da onu ikna etmek için yeterli olmuştur. Eleven'ın küçük havuzda su yüzeyinde durup batmaması için bin iki yüz pound yani yaklaşık beş yüz elli kilogram tuz kullanılmıştır. Başrol çocuk oyuncularını bulmak adına dokuz yüz altı erkek çocuğu ve üç yüz yedi kız çocuğu seçmelere almışlardır. Yönetmenler Eleven karakterini canlandıran Millie Bobby Brown'dan performansının insanlara E T'yi anımsatmasını istemişlerdir. Başroldeki çocuklar karakterlerine hazırlanmak adına The Goonies, Poltergeist, E T ve Stand By Me gibi filmleri izlemişlerdir. Seçmelerde ise çocuklardan Stand By Me'deki klasik sahneleri canlandırmalarını istemişlerdir. Tıpkı oyuncular gibi dizinin yazarları da aynı şekilde The Thing, E T ve A Nightmare on Elm Street gibi yani dizinin ilham aldığı tüm filmleri izlemişlerdir. Gaten gerçek hayatta da canlandırdığı karakter gibi dişlerin geç çıkışı hastalığını yaşamıştır. Mike'ın küçük kardeşi Holly aslında ikizler tarafından canlandırılmıştır. Bu ikizler aynı zamanda The Walking Dead serisinde Rick Grimes'ın kızını canlandırmaktadır. İkizlerin birçok sahnesi senaryosuz tamamen doğaçlama gerçekleşmiştir. Ayrıca bu ikizler senaryoda bir canavar olması düşüncesinden korktukları için onlara bu canavarın Disney'in ünlü canavarlar çizgi filmindeki Sully gibi gözüktüğünü söylemişlerdir. Entry'lerin birçoğunda da bahsedildiği gibi dizinin Stephen King, Steven Spielberg ve John Carpenter'dan bir sürü referans aldığı ve bu kişilerin ana ilham kaynağı olarak kullanıldığı dizinin yaratıcısı Duffer kardeşler tarafından belirtilmiştir.